Onlar sizden razı mı? Razı edebiliyor musunuz o şehitlerimizi, o güzel böyle bize bırakmış gitmişler bu cennet vatanı, bu güzel şeylerimizi. Onlar hep abdestli namazıydı arkadaşlar. Kimse demesin. Hepsi abdestli namazlı insanlardı. Hepsi kendi cenaze namazlarını kıldılar. O gün şehadete yürüdüler. Kaç kişi öldü haberiniz var mı? Hiçbiriniz takip edip okuyabiliyor musunuz arkadaşlar? Biz okuyoruz işte. 240 bin, 242 bin şehit verdik biz orada. Orada Çanakkale'de biz şehit verdik arkadaşlar. Sen burada böyle bu şekilde yani açık bir kıyafetle gez diye mi? Sen alkol iç diye mi? Yani Hristiyanların bayramını kutla diye mi? Onlar o gün o sabahta o Çanakkale Boğazı'nda suların yarısından çoğu deniz kıyısı böyle kan rengini almıştı arkadaşlar. Kıpkırmızıydı. Kıpkırmızı. Bunu ben söylemiyorum. Kitaplarda yazılı. Burada her yerde yazılı bu. O gün herkes şehadet şerbetini içmiş ve öyle taarruza geçmiş.